Alevi vatandaşlarımız cemevlerinin ibadethane olduğunu ve herkesin bunu böyle bilmesini istiyor. Dedelerin bir inanç lideri olduğunu kabul edilmesini istiyor. Alevi çocuklarına dayatılan zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymanızı istiyor. Alevi köylerine cami yapmanızı istemiyor. Alevi vatandaşlarımız bunları talep ederken Erdoğan cemevlerine ücretsiz su, ücretsiz elektrik bağlayacağız diyor. Aleviler sadece eşit yurttaşlık hakkı istiyorlar. Siz bedava elektrik, bedava sudan bahsediyorsunuz. Her şeyi parayla halledeceğinizi düşünüyorsunuz. Arkadaşlar, cemevi bir kültür yayma merkezi değildir. Devletin görevi her inançtan, her kimlikten vatandaşa eşit yaklaşmaktır. Alevi vatandaşlarımız cemevine inanç merkezi diyorlarsa cemevi inanç merkezidir nokta. Herkes saygı duyacak. Herkes buna inanacak ve Alevilerin taleplerine mutlaka karşılık verecek. Şimdi gülen arkadaşlara sesleniyorum. Buradan Yörük ve Sünni bir vatandaş olarak sesleniyorum. Alevileri ve diğer inanç mensuplarını ve bu ülkede yaşayan tüm kimlikleri eşit yurttaş olarak kabul ettiğimizde Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir ülke olacak. Bu ülkede Türk Kürdün, Kürt Arap'ın, Arap Laz'ın, Sünni Alevi'nin, Alevi Sünni'nin hakkını koruduğu zaman, yani tüm kimlik ve inançlar birbirinin hakkını savunduğunda ülkemize barış, huzur, kardeşlik ve bereket gelecek. Ülkemiz bölgesinde lider ülke olacak. Hepimiz kucaklaşıp sağlıklı bir şekilde bu ülkeyi çocuklarımıza emanet